Spor yapmak çok güzel.
Gol değil bu arada. Ben Emir Bayrak Gol değil.
Bugün okuldan mezun mı? Biz sınıfa geldik, tamam mı? Ondan sonra bizim din öğretmeni var. O ortaokulunda da orada. Ondan sonra din öğretmeni sınıf başkanı. Ondan sonra dedi ben çekil bak dedi.
Gol değil bu arada.
Başka numaraya göndermiş.
Kale
Hadi kazansın. Hadi. Hadi.
Turnuva
Aa buldum. Sen spora götürme. Ben de. Dünya gel. Biliyor musun? Bizim okulda koşu vardı.
Şimdi bak şuraya çıkalım.
Biliyor musun? Bizim okulda bizim koşu vardı. Özgürlük yapıyor. Hayır. Bak şu bizim arkadaş değil mi?
Geri geri.
Bak. Hani bir kız bizden şu. O kim? Ha, şurada oturan kız var ya. Şurada. Şurada boks yapıyor.
Oğlum o para göz.
O para göz.
Tekrarlıyor, tekrarlıyor. Gerçekten geriye.
O diyorum para göz. Evet galiba bilmiyorum ki. Ama şey. Kız geberiyordu. Top kafama gelirse var ya top.
Kaleci ver pası.
Kafama geliyordu ama.
Kale pası ver. Kale ver pası. Ver ver.
Özüm araba geliyor. Özüm. Özüm dikkat. Özüm bu videoyu kaç like bekliyorsun Özüm? Kaç like bekliyorsun Özüm?
Düşün.
Bir düşün bakalım. Dur bakalım. Bir dur bakalım 2 dakika. Kaç like gelir?
15.
15. Keşke gelse. <laughs> Gelir mi?
Elimdeki ne? Bir arkadaşlara göster bakayım. Ne bu? Şöyle markayı da göstereyim.
İki bardağı.
Heh.
Tekli satılmaz.
Toz mu o? Ne o?
Nescafe.
Nasıl Nescafe? Kuru Nescafe mi yiyorsun ya? Allah Allah.
Bir tane daha çıktı şimdi. Bubble.
Oo baba o.
Bubble.